Selamünaleyküm arkadaşlarım, kardeşlerim, dostlarım. Yine ben. Bir hafta sonu videosu daha hazırladık Allah izin verirse. Hem yaptığımız işleri, yapacağımız işleri, hem daha önceki atacağımız videoları hazırladık. Elimizden geldiği kadar bunları anlatacağız, söyleyeceğiz gerekenleri, dilimizin döndüğü kadar. Aklımıza nereye kadar bir şeyler yapıp söylemeye çalışacağız tabii ki. Geçen bu, daha doğrusu bu hafta içerisinde bir yerden bir arkadaşımız aradı. Tanımıyorum kendisini. 59 yaşında falanmış herhalde. Ben daha önce videoda söylemiştim ya, hatırlarsanız. Ben biraz eğitimli adamım, biraz ince adamım. Elimden geldiği kadar çabuk anlatmayı seviyorum. İşimi çabuk yapmayı seviyorum. Konuşmamda çabuk olduğu için ki bunları daha önce videolarımda anlatmıştım. Arkadaş güle güle neredeyse bir yerlerine bir şeyler yapmış. Bilmiyorum. İyi niyetli, kötü niyetli bilmiyorum. Dedim abi benim herkese söylemiş olduğum videoda anlatmış olduğum şekil bu şekil. Çok evtikliyim. Bir oturdum ya da oturamam. Bir an önce iş bitsin. İşler yoğun. Çabuk olmaya çalışıyorum. Müşterilere karşı mahcup olmaya çalışıyorum. Zamanında çıkartmaya çalışıyorum derken ister istemez bu evtik, bu canı tezlik öyle diyeyim yani, konuşmama da yansıyor. Ben böyle bir insanım. Konuşmam böyle. Seven seviyor, sevmeyen sevmez ayrı mesele de. Yani konuşmalarıma çok heyecanlıymışım. Bilmem neymişim falan diyerekten nezle güle güle bir yerlerine işemiş. Vallahi sen işiyordur. Bundan dert yanmıyorum. Ama ayıp ettin. Öyle söylememen lazım. Daha güzel mantıklı bir şekilde konuşsaydın, bizi uyarsaydın olurdu. Biz komedi çekmiyoruz burada. Komedi filmi de değil bu. Başka bir türlü hani bazı bizim Türk artistleri var ya, öyle Cem Yılmaz gibi, bilmem Şamik Gökbahar gibi her neyse. Onlar böyle komedi filmler çeviriyor. Biz öyle film çevirmiyoruz. Biz elimizden geldiği kadar bazı insanları 3-5 lirasını kaptırması sağa sola diye bilgi videosu çekiyoruz. Yaptığımız işleri anlatıyoruz. Bu arada kendi reklamımızı da yapıyoruz. Yani gülünecek ne vardı ben ona hayret ettim. Bunu da değinmek istedim. Bunu %100 seyredecek. Videolarda yorum yapar yapmaz bilmiyorum. Biraz kırıldık yani. Darılmadık ama biraz kırıldık. Zaten aboneyim dedi. Böyle bir sürü yorum yapıyorum dedi. Ama böyle telefon açıp söylemesi bize biraz garip geldi. Yapma abi. Öyle yapma. Kimse kimsenin hani bir açını seçini yapmayı sevmez. Ben eğer yapıyor olsam ki çok yapardım biliyorsunuz. Beni tanıyanlar iyi bilir. Yapmam etmem. Gerekenleri söylerim. İsteyen iyi bilir, isteyen kötü bilir. Başka mevzu. Neyse daha fazla laf uzatmayayım. Yaptığımız morcibet. Çok eski bir dostumuzun almış olduğu üstten depolu kırmızı çit, bitişik. Ve yaptığımız motorlar eski veya yeni. Bilirsiniz ben müşteri ne isterse ona göre yaparım. Onların tanıtımını yapacağım. Onların anlatımını yapacağım. En son yapmış olduğum usta motoru da sattık şu anda, haberiniz olsun. Bundan hangi motor takacağız? İstanbul'a gelen bir kadromuz var, ona takacağız. Onu da söyleyeceğim, anlatacağım. Hadi bakalım bismillah diyelim, başlayalım bakalım ne yapıyoruz, ne etmişiz. Önce bu Muğla Milas Aydın kardeşimizin motoru.
47 sinirleri vardı. Biliyorsunuz daha önce anlatmıştım. Videosu da vardı bunun. Benzin epey yatınca yağ karışmıyor. Tabana çöküyor. Üstteki yağ benzine geldiği için siniri bozmuştu falan demiştim. Motor aşağı yukarı ben bir haftadan beri yaptım. Biniyorum. Bir şey olmasın diyerekten. Bir de otobüse gelirken şunun şurası kırılmış. Yapacak bir şey yok. Başka türlü vasıta olmadığı için arkasından ben yapıştırdım ama kötü görünüm vardı. Şimdi boyatıp yapmak bir de epey zaman alıyor. Böyle bir şey yaptım kendisine. Beğenir beğenmez veya beğenmezse kendi çıkardığı başka bir şey yapıştırır. Onu bilmiyorum artık. Elimizden gelen bu şekilde yaptık. Bir incir ağacının altına yatmış bu. Öyle söyledi kendisi. Çok acayip şekilde böyle kuş gübreleri gibi böyle yapışmalar falan var üzerinde böyle. Çok zor çıkardım. Onları sildim, temizledim. Bakın mesela orada bir şeysi var bakın. Tam böyle de görünmüyor ama şuradan görüyorsun bakın şu. Böyle öyle bir şey ki böyle sanki böyle bir uhu gibi, balli gibi. Çok zor çıkıyor. Sıcak suyla, gazayla temizledik. Elimizden geldiği kadar. Hatırlı bu dostumuz, kardeşimiz sağ olsun, eksik olmasın. Motorunu yaptık, bunu çalıştıracağız Allah izin verirse. Ampuller patlamış. H7 ampul taktık buna. Civalı. Buradaki reflektörün birini düşürmüş. Yerine temizledik bunların. Motor güzel, fena değil. Güzel de kullanmış. Bir arka lastiği inik, işte ben söylediğim şey var. Yanakları ben hiç sevmem böyle beyaz yanakları. Güzel görünüyor tamam da az bir şey lastik insin işte böyle parçalar. En çok da arka zaten parçalar. Çok güzel bir akıntısı var. Her zamanki gibi yaptığımız gibi neyse. Motor sesi de güzel. Bu da fena değil. Peki başka ne var abicim? Bunu Aksaray'dan bir çocuğun bir tanesi abi bir iki ay sonra askere gideceğim dedi. 52 kadrosu. Toplu vaziyette geldi. Tamir ettik sağını solunu her taraflarını. Elden geçirdik. Her yerlerini. Motor tarafı varmış iki tane. Malzemeyi kendi almış. Topladık bunu da. 19'un biri var, biri yok. Aradık aradık bulamadık. Dedim sen kendin bul bana gönder. Ya da başka varyatör takalım. 15-15 takalım dedik. Abi illa 19 olacak dedi. Aksaray insanı biraz iddiacı olur. <clears throat> 15-15'te neymiş demesinler diye 19 dedi. Bekliyoruz. İnşallah pazartesi salı gelirse buna çalıştıracağız, göndereceğiz. Çocuk binsin. Her türlü tesisatlarını hallettik. Bir lamba tesisatıyla gazeteleri kaldı. Silinip temizlenecek. Yan kapakları var. Bunun aynısından. Abi boyatma dursun dedi. Askerden sonra ben bunu komple boyanın kiracı getireceğim dedi. Ondan sonra yaparız diyerekten. Sen kes yerlerini hazır yan kapakların böyle dursun dedi. Tamam dedik. Bu da bu şekilde. Şu motorumuz İstanbul'dan geldi. Bir jandarma astsubay. Bizi YouTube'dan görmüş sağ olsun. Böyle bir motoru var.
En son çıkan 45 kadrolardan soldan musluklu. Pardon. Musluklu diyorum. Şurasında böyle acayip yapmışlar. Musluk yeri burada, özür dilerim. Şaşırdım. Kusura bakmayın. Önzel 51'lik. Böyle yapmışlar. Bir de burası saç takmışlar. Boyanı kiraj yapmayacağız. Çıtırtasın yeter dedi. Ev falan almışlar ne dersem herhalde. Biraz masrafları varmış. Buna da bunu sana göndereyim otobüsten dedi. Bu Mustafa Usta motorun buna tak dedi. Daha sonra boyanı kirajını daha sonra gerekirse yapacağız dedi. Bunu da videosunu atarız Allah izin verirse. Burada buna montaj yapacağız. Arkaları düşüreceğiz. Bunu çıkartacağız. Çok acayip olmuş, kelebek konar gibi. Bunu düşüreceğiz. Arka amortisörlerden biliyorsunuz. Arka dişliler komple. Bu motor olur. Olmaz diye bir şey yok. Güzel yerine soyarsın tertemiz. Çıplak kadroyu şey yaparsın. Bir kumlama verirsin. Bunlar tertemiz temizlenir. İyi bir kaynakçıyla. Buralar tertemiz yapılır. Hiçbir sıkıntı olmaz. Hatta öyle çıkar ki motor. Bu motor motor değil dersiniz zaten yapıldıktan sonra. Biliyorsun Türk insanı yapamayacağı şey yoktur. Yeter ki sen iste. Gerekenleri bazı ustalar söyler. Yani mesela benim gibiler der ki 3, 5, 10 derler. Ona göre tercih yaparsın, yaparız. En son tanıtacağımız motor da şu şekilde. Herhalde Antalya'dan alıp geldiğini söyledi. Yanlış hatırlamıyorsam. Mehmet Çimen isminde. Çok eskiden yaşım 16, 17 veya 18 civarlarındayken Üçler Mezarlığı civarı var. Oralardan tanışıyorduk. Ama çok zamandan beri görüşmeyince benim de dükkan açtığımı falan bilmiyormuş. Bu motoru aldık ustam dedi. Aldıktan sonra bu motoru kime yaptırayım falan diyerekten İnternette araştırma yapıyor. Facebook'ta, sağda solda falan derken tesadüfen Google'dan benim reklamım çıkıyor, YouTube reklamım çıkıyor. Ulan bu bizim Güven değil mi falan olan derken Uğur'la beraber anlaşıyorlar. Aldı geldi. Nedir abi bu? İnce jant. İnce teker. Eski sahibi bunu basmış. Orijinal de burası. Buraya bir delik delmiş. Buraya bir delik delmiş. Bir de buralara delmiş. Kafasına göre oynayıp yapıyor. Bu lastiğin biz yenisini takacağız. Şimdilik sadece adam biraz kilolu, aşağı yukarı 110-115 kilo falan var. Abi cayır cayır sürtüyor bu dedi. Sürtmesin diyerekten biraz kaldır onun gerekeni yaptı falan diyerekten. Bu da akıntısı çok güzel maşallah. Habire dönüyor bakın. Hepsini ayarlayacağız Allah izin verirse. De. Esas sıkıntı nerede? Esas sıkıntı. Bunu geçtik. Bu bitişik olmaz, sorun değil. Bakın arkadaşlar.
Bir motosikletin ön düzeni sigortasıdır. Emniyet kemeridir. Şuradan, şuradan veya buralardan. Her türlü tedbirinizi almazsanız, böyle boyunu çok basıp da yaylanma mesafesini daraltırsanız gösterdiğim yerlerden kırma tehlikesi var. Allah korusun 40'la bile gitsen, 140'la bile gitsen kırdığı zamanlarda kurtuluşun yok. Allah'ım esirgesin. Çok büyük dert. Bunları ayarlayacağız. Elimden geldiği kadar. Şu ön düzen boruları yok mu şunlar? Kavalları. Da şu kadar gelmiş. Yaylanma mesafesi bitmiş yani. Bunları ayarlayacağız. Tesisatını temizleyeceğiz. Şunları çıkartacağız herhalde. Ben takmam da isterse. Zaten gaz çok sert. Bayağı zor yani. Bir de çatır çatır çatlıyor böyle. Bunun gibi değil yani. Şak. Böyle değil yani. Bunu yapacağız. Artı. Bu çocuk bayağı epey özenmiş bunu yapan her kimse. Motorcu mu kendisi mi yaptı bilmiyorum. Bayağı epey nikel falan yapmış. Hazır malzeme almış. Hatta üstten de folyoya bakın çit musluk yapmış. Zevk meselesi tamamen. Elinden geldiği kadar bir şey de yapmış. Musluğun biri bu tarafta yönü. Biri bu tarafta. Madem bunu öbür tarafa çevir de çevirmesi kolay, açıp kapatması kolay olsun diye. Bunu yapmamış. Onları da biz yapacağız. Aldık bunu dedi. Neyse dedi. 3 ay, 5 ay, 6 ay neyse. Patladıktan sonra motor atarız dedi. İşe yarayan malzemeleri alırız. Yaramayanları dedi. Atarız. Güzel bir ara topuzu çit yaparız. Kafamıza göre bineriz. Bakın zaten motora. Böyle bir bağırsaklar mide bozmuş gibi zaten. O da neden? Düzgün yapılmayan motor, her türlü ısınan hararet yapan motor ne burada conta koyar, ne şurada yanmaz teflon şeyi koy, bant koyar. Böyle pis pis kusar böyle. İşte bu nedir sebebi? Hararetten ısınmadan meydana gelen bir şey. Dedim ya arkadaşımızın kilosu 110-120 kilo falan civarında falan demiştim ya. İlk biraz binmişler, bir iki gün binmişler, motor bu hale gelmiş. Önce de böyleydi diyor. Almaya gittiğimizde önce de böyleydi diyor. Böyle olmasın diyor. Ben de gerekenleri söyledim. Bu motora dedim bin. Kitleye de gitsin, patlasın ki patlayacak, patlasın, çatlasın, bitişik çit olduğu için. Ondan sonra dedim gelirsin, motorları sökeriz. Güzel bir çit atarız. Yan kapaklarını takarız. Bunun gibi. Boyattırırız. Mis gibi. Ondan sonra ağız tadıyla binersin dedim. Plaka ruhsatlı. Satışı matışı hepsini almışlar. Ama kaç para aldı bilmiyorum. Bu şekilde.
Arkadaki de aynı böyleydi. Acayip sürtüyor abi dedi. Bakın ön kollarına bakın. Önceden bunlar arkadaşın kendisi boyunu ufaltmış ya. Şu uçlar ta şuradaydı. Ta şu izin olduğu yerde şuradaydı. Bayağı indirmiş aşağıya. Bakın şu uçlar ta şu taşladığım yerde şu tırnağım ucundaydı. Yaylanma mesafesi yoktu zaten. Körüklere böyle çıktı. Öyle bile de olsa bakın ön lastik sürte sürte ne yapmış buraya zaten. Oradaki izleri görüyorsunuz. Yaylanmaz, parçalamış canım körükleri. Neyse, düzelteceğiz. Yapacağız, edeceğiz. Müşterilerimize cevap vereceğiz. Paramızı kazanacağız. Reklamımızı yapacağız. Durum bu şekilde. Evvelallah işlerimiz çok yoğun. İnan olsun şaka söylemiyorum. Şöyle eli sağlam iş yapan, titiz, güvenilir bir insan olsa Konya merkezde yardımcı eleman kalfa düşünürüm. Ama kimseye güvenmiyorum demiyorum. Düzgün iş yapacak olan lazım. Eğer bir kalfa aldık, bir çırak aldık. Oğlum şunları topla, şunları yap örnek. Şu 4 tane vidayı taktın. Bunlar çok önemlidir biliyorsunuz. Giderken bir esne verse denge şaşırırsınız. Acaba sıktı mı sıkmadı mı, gibi atık mı kaldı? Tam oldu mu olmadı düşüneceksem, bir daha ben kendim kontrol edeceksem niye alayım o elemanı? Amacım demek istedim anladınız siz zaten. Yani o yüzden dolayı tek başımıza tek tabanca geçmeye çalışıyoruz. Durum bu. Neyse. Bunu da geçtik. Hadi makineye bir ses verelim. Sesini duyuralım. Videomu sonlandıralım. Ya Allah bismillah. Hani bir eski AV7 kare farlı sarı, limon sarısı motor videosu atmıştım hatırlıyorsanız. Komşumuzdu. Hatırını kıramadık yaptık falan derken. O motorda çalıştırdık. Böyle gazlemesi var mıydı? Aradaki bunu dinleyin. Ondan sonra gidin bir de onu dinleyin bakalım. Aradaki ses farkını dinleyin arkadaşlar.
Şu anda bunun sinirleri, öncedeki sinirler 47 şeydi. Parmak kitliydi. Normal şey, kaliteli, normal kaliteli, çok kaliteli değildi yani. En iyisi İtalyan değildi yani. Şu anda bunlar ayırsal, çift sekman. Biraz da Aydın kardeşimiz sağ olsun rica etti. Kendimize ayırdığımız iki tane sinirimiz vardı. Çok eskilerden. Böyle şeyler falan yapılmış. Keçeler falan yapılmış. Onları taktık buna da. Rahatlığı çok güzel. Bindim baktım, kontrol ettim. Çok güzel gazlemesi, çok güzel böyle nerede pati çekecek kalkacak. İnce kayış takıyorum. Kayış koparacak neredeyse. Gazı esnetmesem kayış koparıp atacak zaten. Bayağı da sıkıştırdım motoru. Sağ olsun biraz benzin parası gönderdi bana. Ustam sen merak etme, ben hallederim diyerekten. Bayağı sıkıştırdım bunu da. Bakın hatta yeni sıfır egzozun boğazını dahi yaktım, öyle söyleyeyim ben sana. O da neden yanar onu da söyleyeyim size. Benzin yağı tam karışmadığı için buna normal karışımda yağ geliyor. Buna öyle fazla geliyor. Buna ben bir şey yapamam. Buna kimse bir şey yapamaz. Buna ayarlayabilecek bir şey yok yani. O yüzden şunun torku daha fazlalaşıyor. Gücü daha fazla artmaya, yani daha fazla iş yapmaya başlıyor. Ne derler ona? Gazlemeye çalışıyor. Hararet yapıyor. Hararet yaptığı için burayı kızar diyor. Ama öyle olmasına rağmen bakın o motor gibi, bak o motor gibi kusma yok. Patlatma yok. Herhangi bir yerden sidiklememiş ya, öyle diyeyim yani. Bizim sanayinin lafı var. Ne lan bu böyle her taraf sidikli kız gibi kaçırmış falan derler. Öyle değil yani, bakın görüyorsunuz işte. Aslında stop yerleri buralarda. Ben şu anda bir elimde kamera olduğu için böyle basıyorum elimi. İnşallah demek istediğimi anladınız. Rahatlığı, gazlemesini, devrini gördünüz. Daha önce sarıyı da gördünüz. Bir dostumuz daha yazmış. Abi bir zahmet rica ediyorum. İçten birleşimli çitleri kötülemedi. Ben kötülemiyorum abim. Gerekenleri söylüyorum. İsteyen yaptır, isteyen yaptırmaz. Her zaman söylediğim bir laf var. Abi tamir ne? Bitişik. Aman gönderme diyorum istemez. Niye? Masraf çoğalıyor. Benim yaptığım işçiliğe garanti veremiyorum ona. Buna her türlü garanti veriyorum abicim.
Bak buna ben her türlü garanti veriyorum. Bu dostumuz ben size şöyle söyleyeyim. Ben çok para göz bir insan falan da değilim yani. Abi ben diyor hani sindirim yeri patlamış ya diyor. 15 bin liraya kadar gözden çıkarttı zaten diyor. Benim bundan aldığım fiyat motoru komple bu hale tekrar gerisini getirmem 7500 liraya aldım. Kendi zaten bu videoyu görsün, gereken yorumlar yapar. İsteyene telefon numarası verebilirim, sorabilir. Gerçek mi yalan mı diye. Durum bu. Neden bunu da söyledim? Ben çok para gözmüşüm ya. Çok para alıyormuşum ben ya. Falan filan diyorlarmış ya. Olay bundan ibaret. İsteyen bildiğine inansın. Neyse. Bu hafta da bu kadar yeter. Bu videonun içinde çok neyse söyledim. Her iki lafıma için neyse diyorum. Hadi her neyse. Çalışmaya devam inşallah. Seyrettiğiniz için sabrınızın teşekkür ediyorum. Mevlana Diyarı Konya'dan selamlar, saygılar. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. Sağlam, doğru, dürüst insanlara lafım bunlar. Bir zahmet rica ediyorum. Elinden geldiği kadar videolarımı seyredin. Bazı şeyleri alın, faydalanın. Ama abone olun, nokta dahi de olsa yorum yapın. Sizden tek ricam bu. Ben bunun için kimseye faydalı olduğum için bana 3 lira 5 lira ver demiyorum. Çok insan da arıyorlar, soruyorlar. Yardımcı olduğum için teşekkür ediyorlar. Allah razı olsun diyorlar. Sizin dualarınız yeter. Eyvallah. Görüşmek üzere.